Arkadaşlar, Doktor Sanat'tan bir kez daha merhaba. Bugün sizlerle birlikte sevimli bir fil çizeceğiz. Biliyorsunuz filler kulakları kocaman, hortumları olan hayvanlar. İlk de hortumumuzdan başlayacağız filimizin. Haydi bakalım hep beraber başlıyoruz. İlk önce kağıdımızın biraz dış tarafına doğru bir şu şekilde bir yarım daire veya işte dairenin büyük bir kısmını çiziyoruz. Bu filimizin burnunun uç kısmı. Şimdi bunun şu tarafını çiziyoruz. Birazcık da hortumun içi olduğunu göstermek için içini boyuyoruz. Evet. Şimdi devam edeceğiz. Şimdi şu çizgiden alacağım. Dikkat edin. Başlıyorum. Aşağıya doğru devam ettim. Sonra uzattım, bıraktım. Harika. Şimdi burası filimizin ağzı olacak. Şöyle. Çok güzel. Şimdi filin çenesini çizeceğiz. Şuradan yaklaşık şuralardan aldım. Küçük bir çene çizdim sevimli. Geldim. Hafif bir yanak yaptım. Bıraktım. Çok güzel. Şimdi bu ağzı oldu demiştik ya. Ağzının kıyısı. Şimdi buradan başlıyorum. Evet. Şimdi de küçük bir dil çiziyorum. Şu kalanı boyuyorum. Evet. Şimdi devam edeceğiz. <coughs> Şimdi kulağımıza geçiyoruz. Buradan yanağının kenarından başladım. Hafif geldim, yukarı çıktım. Hafif geldim, yukarı çıktım. Hafif geldim. Buradan döndüm. Şimdi yaklaşık şuraya kadar geleceğim. Yani buradan aldım. Hafif bir bombeyle buraya kadar geldim. Evet. Kulağımızın biri, o büyük kulaklardan birisi bitti. Şimdi hortumdan devam edeceğiz. Geldim. Hortumun şuradan aldım. Devam ediyorum aşağıya doğru. Biraz hortumu büyük bırakacağım. Sonra geldim. Yukarı doğru çıktım. Şöyle yaptım, bıraktım.
Evet, çok güzel. Şimdi şuradan bir şey başlatıyorum. Başlattım. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Ta ki nereye kadar? Bu getirdiğim kulağa kadar. Kafamız yavaş yavaş çıkıyor. Şimdi öbür kulağı çizeceğim. Şimdi buradan alacağım. Hafif geldim. Çıktım yukarı. Hafif geldim. Buradan bir başladım. Getirdim buraya kadar. İki kulağımızda ne oldu? Bitti arkadaşlar. Evet. Şimdi gözlerimizi yapacağız. Şimdi şuranın içine kocaman bir yuvarlak. Yuvarlağın içinde bir kısmı boş bırakıyorum. Evet. Sonra şu ağız çizdiğim yerin hafif üstüne bir çizgi. Hafif üstüne daha büyük bir çizgi. <coughs> Pardon. Sonra aynı büyüklükte bir göz. Evet. Yine içine bir boşluk bıraktım gözün. Harika. Şimdi şuraya, burayı kapatıyormuş gibi böyle tek bir çizgi çektim. Şimdi alt gövdemizi yapacağız. Bacaklarımızı yapacağız. Şimdi şuradan aldım. Hop, bir bombe çizdim. Geldim. Evet, devam ediyoruz. Şimdi buradan küçük bir bu şekilde bombe çizdim. Sonra buradan yukarıdan bir çizgi getirip buraya kadar değdirdim. Sonra şuradan bir çizgi getirdim. Buraya kadar. Sonra bu ikisini bu şekilde birleştirdim. Sonra tam şu ağız köşesinden bir çizgiyi aldım. Hafif bombe yaptım. Bu şekilde onu da buraya birleştirdim. Sizleri bekliyorum. Çizimimizin bitmesine çok az kaldı. Şuradan arkaya doğru bir çizgi. Hafif şurayı kalınlaştırdım. Bir tane de aynısından buraya yaptım. Evet. Şimdi tırnaklarımızı yapacağız. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bunun bir tırnağı arkaya gitmiş olsun. 1, 2. Ne yapabiliriz? Tatlı bir kuyruk yapabiliriz. Yaptınız mı? Hortumun şurayı güzelleştirmek için bir, sanki burada bir katlantı varmış gibi. 3 tane de bu şekilde yapalım. Sevimli bir fil çizdik arkadaşlar. Eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Harika.